Sevgili Lafın Başı kanalı takipçileri, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz.
Sevgili Lafın Başı kanalı izleyenleri, bugün bu sayfaya hepiniz hoş geldiniz.
<laughs>
Peki sana bir şey soracağım.
Evet.
Bugün senin saçının yeni modeli, erkek Fatma deniyor buna. Şeyi nedir böyle?
Hayır. Yok, erkek Fatma değil. Yani hani 3 numara değil yani sonuçta.
Güzel olmuş ama. Evet.
Ama biliyorsun ben böyle genelde kestiririm.
Evet.
Biraz uzar, kestiririm biliyorsun yani.
Evet. Sen böyle yüz hatlarını maskülen kullanmayı seviyorsun.
Ben maskülen seviyorum Burak.
<laughs> E niye kestirdin?
Yani uzamıştı.
He yani kendine bu modeli yakıştırıyorsun.
E tabii canım, yani yakıştırıyorum.
Evet. Bir de yüzünün şu kıvrımını belli ediyor ya, hoşuma gidiyor.
Şurada da kırışıklıklarımı da artık belli ediyor.
O zaten o geçti. Oraya hiç girmiyorum ben bile. Burası geçti artık. O tren kaçalı kaç sene geçti biliyor musun bizden?
Aa, aynen öyle.
İyi gidi.
Ben de seviyorum. Mesela kuaförüm şey diyor saçımı keserken. Evet ya Duygu. Yani o kadar şu kadar bile uzatmana gerek yok. Senin modelin bu.
Evet.
Hani uzatma diyor yani.
Güzel olmuş ama böyle sana bir...
Ben seviyorum.
Ama seni bu biraz da sert gösteriyor biliyorsun değil mi?
Ama ne yapayım Burak? Yani benim yüzüm sert. Ya ne yapayım yani?
<laughs> O.
Hani anladın mı? Ne yapabilirim? Ha, sokakta da böyle gezemem ya.
Evet.
<laughs> Böyle mi gezeyim sokakta?
Peki sana bir şey soracağım.
Sor hadi.
Bugünkü konumuzu biliyor musun?
Yok.
Bugün saç ve baş konusunu işleyeceğiz.
Ha güzel, tamam, buradan o yüzden girdin yani.
Evet, buradan o yüzden girdim.
Zekice.
Sen de denk getirdin buna.
Ha ondan yola çıktın. Feyiz aldın.
Evet.
Ya nasıl bir ilham kaynağıyım.
Ondan face aldım. <laughs> Espri.
Hı.
Evet. Bugünkü konumuz saçlar başlar.
Evet.
Bir insanın saç kesimi onun modunu etkiler mi?
Etkiler.
Neden? Nasıl anlat?
Mesela şimdi ben saçlarımı bu şekilde kullanmayı seviyorum. Şimdi saçım uzadıkça modelini sevmiyorum. Yüzüm değişiyor. Bakımı değişiyor. Hoşuma gitmiyor. Ama mesela ben dün gittim saçımı kestirdim. Ondan sonra birden havam değişti yani, anladın mı? Daha böyle kendime güvenim geldi. Ondan sonra hoşuma gitti. Böyle sağa sola savurdum filan. Öyle hoşuma gidiyor yani. Bence etkiler modunu. Seni etkilemez mi mesela saçını kestirdiğinde ya da uzattığında?
Bence de etkiliyor. Ben şöyle düşünüyorum. İnsanlar karşısındakini etkilemek için kendine bir imaj yaratırlar.
Arizona kertenkele gibi.
<laughs>
<laughs>
Bunun da en önemlilerinden iki tanesi vardır. Birisi saç kesimi, ikincisi de daha çok kadınlarda yaptığı makyajlar. Onun için saç kesimi ve makyaj. Makyaja girmiyorum. Saç kesimi çok önemlidir. Niye saçıma baktın?
Bir baktım öyle yani, çok önemlidir deyince baktım.
Benim saçım uzadı şu anda, evet.
Evet.
Önemini yitirdi. Ben ne zaman saçımı pahalı bir kuaföre kestirsem insanların bakışı değişiyor. Çok buna yemin ediyorum. Ne zaman ucuz ve kötü bir yere kestirsem insanların bakışı değişiyor.
Şimdi saçın kötü olunca mı değişiyor?
İmaj veriyor sana.
Pahalı yer daha güzel bir imaj veriyor. Ben ona katılmıyorum.
Evet.
Yani onun ne pahalılıkla ne alakası var?
Ama öyle.
Benim gittiğim kuaför aman Allah'ım pahalı bir kuaför değil ama bence çok iyi.
Ama işte burada pahalı derken pahalıyı iyi ve kötü anlamında söyledim zaten.
Tamam, imaj veriyor. Yani eli iyi, iyi tamam.
İmaj yani iyi kesebilenle kötü kesebilen manasında pahalı söyledim.
Ha.
Çünkü genelde gittiğim pahalı kesen kuaförler tasarım yapıyorlar. Ucuz şurada 200 liraya kesen de katır kutur kesiyor işte.
Evet mesela benim abi gerçekten böyle şey yapıyor. Tat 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 ara makaslar böyle şov yapıyor yani.
Bir imaj yani.
Diyor ki saçın diyor ne diyor sanki şey var bende.
Evet.
At diyor saçımı diyor sanki o kadar güzel saç. <laughs> Atıyorum arkayı tat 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 geçiyor.
<laughs>
Abi diyorum bu kadar saç var mıymış ya bende?
Evet.
Ondan sonra arkaya yat diyor. <laughs> Yatıyorum. Sonra oralar alıyor. Abi diyorum bu kadar saç nereden çıktı? Bir bakıyorum böyle olmuş. Ve o kadar çok kısa zamanda kesiyor ki. Dediğini anladım şimdi, evet.
Yani o iyi ve kötü şeyinden bahsediyorum.
Ama şunu sevmiyorum. Şöyle bir söylenti var. İşte kadınlar eğer ki üzgünse, işte bilmem kırılmışsa, bilmem ne olmuşsa saçını kestirir.
O anki ruh halinden kurtulmak için görünüşünü değiştirmek istiyor işte.
Ne alakası var?
Ama işte o da şey, sanırım o günkü kötü ruh haliyle o görünümünü birleştiriyor, ondan kurtulmak istiyor.
Ya ben böyle biriyle hiç karşılaşmadım. Ya mesela geçen bir arkadaşım var.
Ben de çok.
İşte uzamıştı saçları ve kırıkları çok fazlaydı. Gitti kırıklarını aldırdı. Yani kalbi kırıldığından değil yani. Saçı daha sağlıklı <laughs> uzasın diye kırıklarını aldırdı. Kırıklarını aldırdım kalbimin, ruhumun. Çıkartıp astım portmanto. Portmanto muydu lan? <laughs>
Portmanto. Evet.
Teoman ne demiş? Ben genelde benim genel işim depresyon demiş. Arada sırada şarkı söylüyor.
Evet. Ne işte? Kronik depresif.
Neyse yani ben saçı kesinlikle hani böyle benim canım çok sıkkın, moralim çok bozuk.
Neyse.
Eğer olsaydı daha önceden kestirirdim. Yani öyle düşünüyorum. Sen benim saçımın uzun halini de biliyorsun.
Biliyorum.
Ama ben uzun sevemiyorum. Yani sevemiyorum. Şeyden de değil ya. Hani bakımından falan da değil aslında, biliyor musun? Uzunken saçlarım düzleştirirdim, bilmem ne yapardım filan. Ama kısa saç benim saçım, uzun saç değil. Peki ben sana bir şey soracağım.
Sor.
Sence gerçekten bu saç kesimleri erkekte de kadında da onun karakterini yansıtır mı?
Karakterini yansıtmaz bence.
Bence yansıtır.
Bence gerçek karakterini örtmek için kullanırlar.
Bence de onun ruhunun farklı bir şekilde dışa aktarımıdır. Mesela uzun saçlı erkekler saçlarını uzatmış. İşte genelde bu erkeklerin daha böyle özgür ruha sahip, işte daha böyle bohem havalarda gezdiğini görüyorum. Genelde böyle küpeli, işte anladın mı? Saçları uzun. Ondan sonrasında evet böyle salaş giyinirler filan, anladın mı?
<laughs> E, ama içi öyle mi?
Böyle görüyorum mesela. İçi öyle de hani içinin yansıması o.
Ben öyle düşünmüyorum.
Peki olsun. Bak kadınlar da mesela diyor ki kısa saçlı kadın diyor. Bazen de çok romantize ediyorlar her şeyi. Kısa saçlı kadın işte çok güçlüdür. İşte o şeyden, çoğu şeyden vazgeçmiştir falan. Ne alakası var abi?
Hmm.
Uzun saçlı belki saçını bile yaptıramıyor. <laughs> Aynen, belki o kadar ya.
<laughs> Uğraşmayı sevmiyor. Evet, evet.
Kadın sadece saçını topluyor yani. Öyle kadınlar da var.
Var. Ben de şöyle cevap vermek istiyorum kısa ve uzun saçlı insanlar için. Kısa saçlı mesela o televizyonda da hep öyledir ya. İşte kısa saçlı kadınlar hep cesur. Hiç öyle düşünmüyorum yani. Ya gerçekten hiç öyle düşünmüyorum.
Hı hı hı.
Onun karakterle alakalı, onun da şeyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Ne onun adı kız? Şekille.
Yani evet, bir tarz yaratmak için olabilir.
Yani evet.
Ha bazıları da çok uzun saç, uzun saç olacak. Kesinlikle uzun saç olacak diyor yani.
Var.
Böyle de var. Peki sen saç bakımı yapıyor musun? Düzenli böyle güzel.
Biliyorsun benim bir dönem saçım uzundu.
Evet.
Ta konservatuvar döneminde. Ben o zaman çok bakım yapardım. Ekmeğini de çok yedim bu bakım işini. Söyleyeyim sana. Çok güzeldi. Ama yapmıyorum. Yani bu saça neyini yapacağım bu saçı bakımını?
Sadece şey şampuan mı?
Sadece şampuan yok.
Krem var mı? Ya bak benim saçlarım dümdüzdü. Benim saçıma bir şey oldu ya. Yani benim saçım dümdüzdü. Daha sonrasında benim saçım bozuldu. Her gün yıkamaktan mı artık bilmiyorum. Böyle kısayken bile artık dalgalanıyor yani. Ve ben buna sinir oluyorum. Bunun bir çözümünü falan varsa bilen ne olur bana söylesin ya.
Evet, ilginç. Mesela benim saçlarım ben sadece sabunla bile yıkayayım şey gibi oluyor. Bakımlı duruyor.
Ya benim de bakımlı duruyor.
Evet.
Ama böyle ya dağılıyor yani. Hani böyle değildi, anladın mı? Eskiden böyle değildi.
Şey değişmiş.
Dümdüzdü yani.
Yapısı değişmiş.
Ya bu yaz değişti ama biliyor musun? Bu yaz değişti.
Ama şeyle alakalı.
Neyle?
İşte hormonlarınla, cartınla, curtunla, hormonlarla. <laughs> Yani
Peki bir şey soracağım. Neden acaba erkeklere kısa saç yakıştırması, kadınlara uzun saç yakıştırması yaparlar?
önceden öyle değilmiş. Soylular antikte lüle lüle kıvır kıvır.
Erkeklerde, kadınlarda.
Erkekler de peruk. Evet, o bir soyluluk göstergesiymiş uzun saç.
Tamam, ne olmuş da değişmiş? Neden mesela bizde, ya bizde demeyeyim, dünyada erkekler saçını kestiriyor? Ben bilmiyorum mesela bunun sebebini.
Vallahi ben de bilmiyorum. Neden soralım?
Evet soralım. Bilen var mı ya gerçekten bunu? Neden mesela saç kestiriyoruz? Erkekler neden işte saç kestirilmesi? Şimdi mesela şöyle bir yakıştırma oldu ya son zamanlarda. Erkekler kadın gibi, kadınlar erkek gibi oldu işte diye bir söylenti var ya.
Hı hı. <laughs>
İşte kadınlar saçını kestiriyor kısacık. Erkekler saçını uzatıyor, küpe takıyor filan. Yani erkeklerin kısa saçlı olacağını kim söyledi? Ve neden? Yani bunun dinle mi acaba alakası var?
Ben diyecektim dinle alakası olabilir sakal. Çünkü bir şey söyleyeyim mi? Birçok dinde sakal uzatma, saç kestirme var erkeklerde. Yahudilerde de öyle mesela, sakal uzun, saç kısadır.
Hristiyanlarda öyle değil ama.
Hristiyanlarda değil.
Acaba bunun nedeni ya bilen varsa söyleyebilir mi? Rica.
Evet, İslamiyet'te de öyle. Saç kısa, sakal uzun.
Dinle alakalı olabilir.
Yani öyle düşündüm. Ama onu nereden bilelim?
Geliyor.
Şeyi biliyorum ama işte saç kısa, sakal uzun, al sana yaptık. Ama neden?
Ben bilmiyorum.
Bu sadece dinle de alakalı değil. Bu başka bir şey bunun altında.
Bak mesela eski çağlarda insanlar saçı Antik Yunan'dan da önce. Hani insanlar nasılmış? Erkek, kadın uzun saçlı abi. Saç, sakal birbirinde zaten. Hadi o zaman diyelim ki aynen o zaman yokluk diyelim.
Saç kesmeyi kim bilecek o zaman? Hı.
Hani gerekli materyaller yok diyelim.
Evet.
Hani temizlik diyelim, ferahlık diyelim. Hani bütün tüyler için öyle diyelim.
Hani bu da bir tüy ya.
Hı.
Saçımızı hadi kestirdik, işte tüylerimizi aldık. Bunu bir bakım olarak düşünelim. Ama neden erkeğe kısa saç yakıştırılması yapılıyor?
Ya bunu hiç böyle düşünmedim. Sen de şimdi düşündün.
Yok, bunu daha önce düşünmüştüm. Ama hani hiç bilen birine de sormadım. Ben bilmiyorum çünkü. Bir de bir şey soracağım. Keller hakkında ne düşünüyorsun?
Kel kendine gel.
<laughs>
<laughs>
Derler ki kel erkekler çok seksi olur. Doğru mu?
Porno.
Pitbull. Ben de Pitbull'u çok severim. Çok beğenirim Pitbull'u.
Köpek olarak. Köpeğin olarak. <laughs>
<laughs> Köpeğim olarak.
Köpeğin olarak.
Ben Pitbull'u çok beğeniyorum. Yani yok be, onu beğenmiyorum.
Şey var. Ben Fero var. Ya be!
Mesela Pitbull bana çok yakışıklı geliyor. Çok karizmatik.
Hmm.
Aslında çirkin bir adam ama çok karizmatik geliyor.
Çirkin evet. İşte evet. Yani ben kel olarak hiç düşünmemiştim erkekleri, evet.
<laughs> Hadi ya. Öyle derler çünkü.
Evet, seksi oluyorlar mı bilmiyorum. Belki yani oranın çıplak olması insanlara cinsel uzuvları mı hatırlatıyor?
Hatırlatıyor acaba. <laughs>
Bak bu çok önemli bir şey, biliyor musun?
Bak yine felsefik bir şey bulduk. Biz nasıl becerebiliyoruz?
Evet. Felsefe kanalı mı açsak?
<laughs> Bizi Nietzsche, dost.
Nietzsche.
Bunlar bizi gebertirler.
<laughs>
Jung, ondan sonra Freudçular bizi ne yaparlar biliyor musun?
Freudçular.
Psikolojiciler, sosyolojiciler bizi gebertirler abi.
Ne?
Gerçekten size de kel erkekler seksi geliyor mu? Erkek ya da kadın yani. Gerçekten soruyorum. Erkeklere gerçi kel erkekler neden seksi?
Neden gelsin? Şeylere gelebilir.
Ama belki hani bunu bilen varsa gıcık da olabilir. Yani erkektir mesela. Hani kel erkekler seksi mi oluyor, kıskanıyor falan olabilirler belki.
Ha. Ya ben kel erkeklerin seksi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hayatımda tanıdığım kel erkekler lisedeki öğretmenlerimdi. Onların da saçının ortası yoktu. <laughs> Yani evet.
<laughs> O daha kötü. Hani tamamen kel olsa eyvallah. Yok ben de mesela kel erkekler seksidir düşüncesine hiç kapılmadım. Fakat yani seksi diyeceksen birine pitbull derim yani. Başka yok hafızamda.
İşte herkesin bildiği o pornocu kel var işte. Johnny Sins miydi? Cips miydi adamın adı? Johnny Sins.
Ben bilmiyorum biliyor musun?
Gerçekten mi? Bir de evliymiş, çocuğu varmış adamın. Pornoyu işi olarak görüyormuş.
Ben o pornoyu bilmiyorum. Niye bana atmıyorsun?
<laughs> Ay, ay güldürdün beni. <laughs> O da çok hain bir adam ha.
<laughs>
<laughs> Hayır, biz bilmiyoruz. Bir arkadaşımız söyledi bize de. Bir de kadınla da, yani karısıyla da çok mutluymuş.
Ne kafalar var be. Biz de mesela kocamızı bilmem erkek arkadaşımızı böyle şey gibi gözümüzden sakınırız, kıskanırız. Yani ben kıskanç değilim de hani böyle kadınlar var değil mi? Dışarı çıkarmayan adamı.
Çok ilginç.
Evet ya, adam seks yapıyor elin kadınlarıyla ama işi o.
<laughs> İnşallah.
Ama ne bilinçli kadın değil mi yani?
<laughs>
Diyor ki onun işi o diyor yani. O diyor iş.
Şey, <laughs> bir ortama giriyorsun, işin ne? Çok zevkli bir iş yapıyorum. Ya şunu kapat hadi, çok sıkıldım bu işten ya.
Evet yani konumuz başka bir yere gidiyor.
Evet.
Saçtan çıktık, baştan çıktık. Şimdi saçımızı başımızı yoldurmayalım.
Ha.
Evet.
Neydi o adamın adı?
Johnny Sins.
Johnny Sins'i tanıyanlar var mı? Utanmayın be!
Yazın be, biz bizeyiz şurada.
Olur öyle şeyler. Ben bilmiyorum, vallahi bilmiyorum.
Evet. Lafın sonuna geldiğimiz zaman saçımın telleriyle ne yaşadım ben hashtag adı altında bize yorumlarınızı yazabilirsiniz.
Sizler de saçınızı kime süpürge ettiyseniz onu Allah <laughs> belasını versin diyerekten bizim sorduğumuz sorulara cevap verirseniz lafın sonunda çok teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın, bizimle kalın, iyi ki varsınız. Ben biraz bunu şey gibi görüyorum, kamuflaj gibi görüyorum. Allah belanızı versin. Pahalı, pahalı, <laughs> pahalı.